Arkadaşlar bugün hep birlikte bir kelebek çizeceğiz. İlk şöyle bir oval. Sonra kelebek'in minik kanatları. Bakın antenlerini şöyle yapacağız. Bakın şöyle şey kısımları var ya arkadaşlar. Onları öyle yapıyorsunuz. İsterseniz bakın şöyle manzaralı yapacağız bugün. İsterseniz siz manzaralı yapmayabilirsiniz. En son bunları boyayacağız arkadaşlar. Pufuduk pufuduk bulutları çizdiğimizi görüyorsunuz bakın. Yapamayanlar video geriye alıp tekrar yapabilir. Şimdi kelebeği boyayalım. Siz ne renk isterseniz yapın. Ben pembe istiyorum. O yüzden kanatları pembeye boyayalım. Bazı arkadaşlarımın videosu müzikli, bu müziksiz. Bu biraz uzun sürebilir diğer videomdan. Her renge boyayın. Önemli olan güzel olması değil, istediğiniz gibi olması. Kırmızı olmasını isteriz. Şimdi sarıyla güneşimizi boyayalım. Evet, çok güzel gidiyorsunuz. Mükemmel gidiyorsunuz ilk deneyişinizde bile. Bunu dolaba asabilirsiniz mıknatıslarla. Tutturun. Böyle güzel bir kelebek oldu arkadaşlar. Size yukarıdan şöyle göstereyim. Bakın bu böyle güzel tatlış bir kelebek. Siz bunu hızlandırıp ya geriye alıp dinleyebilirsiniz. Kanalıma sakın abone olmayı unutmayın. Ve sağlıkla kalın, iyi kalın.